Herkese merhaba. Oyuncu Röntgen'de bu hafta sizlerle Arthur Avom'u yapacağız. Arthur Avom 2004 doğumlu, Kamerun asıllı, güçlü ayağı sağ ayak, yetiştiği kulüp Fauve Azur, şu anda oynadığı kulüp ise Lorient ve merkez orta sahada oynayan bir oyuncu asıl pozisyonu olarak. Benim scout puanım 7.19 çıktı ve ideal rolü ise Dinamo merkez orta sahada. Majör özelliklerine baktığımızda fizik 7.5, teknik 6.8, kabiliyeti 7.3, mentalitesi ise 7.2 olarak söyleyebilirim. Minör özelliklerine baktığımızda fizikte gücü, dengesi ve patlayıcılık kuvveti ön plana çıkıyor. Teknikte ön plana çıkan herhangi bir özelliği olmadığını söyleyebilirim. Kabiliyette top hakimiyeti, top kapması, ikili mücadeleleri, pas arası, topu uzaklaştırması etkili. Mentalde ise cesaretli olduğunu söyleyebilirim. Maç içi aksiyonlarına baktığımızda top ayakta 6-8, geçiş oyununda 7.2, top rakipte ise 7.5 diyebilirim. Arthur'u genel yorumlayacak olursam Lorient gibi takımlarda etkili oynayabileceği potansiyele sahip takımlar. Merkez orta sahada daha çok dediğim gibi Dinamo, yani hem topu kapma hem rakibi bozma, ikinci bölgedeki baskıları, topu kapıp ikinci topları hücum hattında kapması, bunları basit servis etmesi, yine ikinci bölge veya birinci bölgede kaptığı topları driblingle hücuma, üçüncü bölgeye taşıma arzusu, aynı zamanda topu kolay kolay kaybetmemesi, bunlarla ön plana çıkan ve bu sayede de takımı rahatlatan, alanı daraltması gereken oyuncuların pozisyon almasını sağlayan, aynı zamanda da takımın çok baskı yediğinde öne çıkmasını, açılmasını sağlayabilecek tipte bir oyuncu. Doğal olarak da bu tarz katkıyı Lorient'te çok rahat veriyor. Özellikle savunmasal anlamda çok rahat veriyor. Örneğin baskı kurmak istediğiniz, ikinci topları kapmak istediğiniz üçüncü bölgede böyle bir oyuncunuz olduğunda bütün savunma, rakip savunma dengesini bozabilir ve size topu kazandırabilir. Aynı zamanda da savunmada da çok çıkamadığınız, baskı yediğiniz zamanlarda o patlayıcılığıyla ve savunmasal sertliğiyle topu kapıp direkt dribling'e gitmeye çalışabilir. Bu sayede sizi biraz daha hücuma ve rakibin alanına yönlendirtebilir. Basit oyunu, yani basit pas oyunu var. Doğal olarak da iyi paslar atabiliyor. Orta açmasıdır, çeşitli, ama basit oynaması da aslında hızlı geçiş sağlama, aldığı pasları hızlı servis ediyor olması, oyun kurucuya veya başka yere açıkçası artı yazan özelliklerinden. Hava topları veya örnek vereyim çok böyle driblingle aman aman adam eksiltme, adam geçme becerisi yok.
Ama hani driblingi boş alana sürdüğü için çok iyi kat edebiliyor dikine. Ama onun haricinde 3-5 kişi geldiğinde maalesef o driblingi üstüne adam çalımlama becerisi olmadığı için çok da etkili olduğunu söyleyemem. Buralarda da biraz kendini geliştirmesi lazım. Bence geleceği açık bir oyuncu. Ya kötü bir oyuncu değil ama mesela Valencia klasında oynayabilir. Lazio'da oynayabilir. Hani Frankfurt'ta oynayabilir. Bu tarz takımlarda da bence rahatlıkla verim verebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim Arthur'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki analizimde görüşmek dileğiyle.